Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alt sancak Sönmeden yurdumun üstünde tutan her son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak O benimdir o benim milletimindir ancak Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal Kahraman bir gün ne bu şiddet bu celal Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal Ben ezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Ben de mi çiğner, aşarım? Yırtarım dağları. Enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmış da çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar? var? Medeniyet dediğin tek dişli kalmış canavar. Arkadaş Yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir? Belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı! Evet. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları, asanda da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağa sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumuz senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eyle. Bu ezanları ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yardımın üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder, varsa taşım. Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer, belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebedi yasara yok, ırkıma yok izdihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Allah bu millete bir daha istiklal marşı yazdırmasın.